Geziyoruz.
Merhaba Türkiye.
EF sponsorlu bir. You're playing so well. Günaydın. Şu an hava çok çok güzel. Aşırı güneşli. Çok şanslıyım. Otobüse yetişmeye çalışıyorum. Bugün Brighton'ı bayağı bir gezeceğim bir gün olacak. Bugün bir street art turumuz var. Yani sokakları gezeceğiz.
Bu bahsettiğim Street Art Tour EF'in ücretsiz aktivitelerinden bir tanesiydi. Böyle bir sürü aktivite oluyor ve sadece EF Connect'ten katılmanız yeterli oluyor. Ama bu benim favorimdi çünkü Brighton sokaklarını hem gezmiş olduk hem de sokak sanatlarıyla alakalı bayağı bir şey öğrenmiş olduk. Yani grafitileri gördük ama neden o sanatçı öyle bir şey çizmiş veya arkasında hikaye nedir? Onların hepsini öğrenmiş olduk. Çok eğlenceli geçti. Evet, çok soğuktu hava ama bir yandan da eğlendik açıkçası gezerken. Bayağı bir sokak sanatı mevcut. Normalde grafiti yapmak yasak ama belli bölgelere izin vermişler buralara yapabilirsiniz diye. O yüzden yan yana bir sürü grafiti görebilirsiniz Brighton'da. Favorilerimden biri şu an gördüğünüz duvar oldu. Bir sürü sanatçının resmi yapılmış. Çok çok hoşuma gitmişti. Orada bayağı bir zaman geçirdim ve fotoğraf çekildim tabii ki. Tur bittikten sonra çok bir şey çekemedim çünkü derse yetişmem gerekiyordu. Hızlıca okula gittim. Dersten çıktıktan sonra çok yorgundum çünkü öğleden sonraydı dersim. Ve akşam olmuştu eve geldiğimde. O yüzden çok bir şey çekemedim ama gerçekten çok çok güzel bir gündü. Ertesi gün sabah dersim vardı. Hatta o da arkadaşım Alex'in de sabah dersi vardı. O yüzden beraber durağa gittik.
Yeah, good morning. Can you say like a British woman? Good morning.
Morning.
Good morning.
Or
They are not saying the G word. Good morning.
they say morning.
Good morning. Yeah, or just morning.
We have good only yeah.
Yeah, just morning.
Okay.
<laughs> I didn't finish editing, by the way.
You were asleep in the bed with the lights turn on, <laughs> and I said, oh yeah.
Yeah. Yeah. I fell asleep. Yeah. Yeah. I was doing something, but then I don't remember the rest of it today. Şimdi okula gidiyoruz. Alex'le birlikte 7 numaralı otobüsü bekliyoruz yine tabii ki. Ve bir dakika içerisinde gelecekmiş. Onun dışında ödevlerim vardı ama ödevlerimi yapmadım. Çünkü uyuyakaldım. <laughs> O yüzden bugün erken gidip orada yapmayı planlıyorum. Bir de hiçbir şey yemedik. Çok hızlı bir şekilde çıktık. O yüzden orada yemek yemeyi planlıyoruz. Ya da işte kahve, içecek bir şey, sıcak bir şey almayı planlıyoruz. Ama havaya alışıyorum. Gerçekten havaya alışıyorum.
I'm vlogging the day. Yeah.
In this story, you're gonna to see two people have interview.
So, welcome. So, how was your day? So, when it comes to the job, so what are you lending yourself to?
I lend myself to become a star.
Okay, pretty good. So you're really catching on, right?
Yes, thank you. Not only have I been acting in movies, but also I act in theater.
Theater, it's good. It's really good. So it's actually really good for your career, but I have something for you so that you can embark on.
Derste öğrendiğimiz phrasal verb'leri tiyatro şeklinde yapıp aslında günlük hayatta nasıl kullanabiliriz onları öğreniyorduk ve bayağı eğlendik bu tiyatroyu hazırlarken.
So any questions about the job? Or
Am I going to be the main character?
yeah, you're going to be the main character. We'll talk about the details after the interview, okay?
Okay. Hmm?
So I will call you back. Thank you for applying. Şimdi dersten çıktık ve bir Türk restoranına gidiyoruz Andy ile birlikte. Birkaç arkadaşımız daha gelecek, bize katılacaklar. Ama şu an için ben bile çok heyecanlıyım. Kendi yemeklerimizden yiyeceğimiz için. Buradakilerin nasıl hani tat farkı var mı bilmiyorum. Onları da göreceğiz. Çok heyecanlıyız bakalım. Onların da ilk seferi olacak Türk yemeklerini denediği. O yüzden heyecanlıyım. Şu an geldik, ineceğiz.
It's gonna be your first time? Yes, this is my first time.
Ve geldik. Burası Anatolia restoranı. Çok güzel süslenmiş. Şimdi içeri gireceğiz. So Andy, how do you feel?
I'm nervous that Adana kebab that is delicious.
Andy Adana kebabı gerçekten çok sevdiğini söyledi. Hatta kendi yemeklerine, yani Meksika yemeklerine çok yakın bulduğunu söyledi tat olarak. Yemekten sonra ikimizin de farklı işleri vardı. Ben birkaç mağazaya uğradım. Sonrasında eve geçtim.
Yağmurlu bir günden herkese merhaba. Şu an okula gidiyorum. Uyuyakalmışım. Dün bayağı geç geldik. Aslında çok geç değildi ama buraya geldiğim günden beri ilk kez bu kadar geç <laughs> döndüm diyebilirim. Dün buradaki Türklerle tanıştım. Onlar benden biraz daha önce gelmişler tabii. Her yeri biliyorlar, her şeyi <laughs> biliyorlar. Beraber mantı yaptık. Daha doğrusu onlar yaptı, biz yedik. Dersten çıktıktan sonra da Brighton Christmas Festivali'ne gittik. Bayağı da gitmek istiyorduk ve çok eğlendik.
Eve gitmek istiyorum ya.
EF'te haftalık dersleriniz bir gün öğlen, bir gün sabah dersi olarak planlanıyor. O yüzden sabah dersim olduğu zaman öğleden sonrasını tamamen gezmeye ayırıyordum. Bu da o günlerden biriydi. Royal Pavilion, Brighton Museum veya Brighton'daki mağazalar. Royal Pavilion normalde önünde bir buz pisti alanı yok. Ama gittiğim dönemde Christmas'a özel böyle bir alan kurmuşlardı. Orayı da görme şansım oldu o yüzden.
We choose Red Cross, and they are helping Afghan people, and they are neutral for changes in policy and help people when an emergency happens, like these things. And they are all over the world. <laughs> Yeah, thank you. Bugün Oxford'a gidiyoruz EF'le birlikte. Son günüm diyebilirim. Yarın ayrılıyorum çünkü Brighton'dan. Ve bugün de Oxford'da geçeceği için yaklaşık olarak yani birkaç saatim var Brighton'a geçireceğim. Hava çok çok soğuk. Kahvaltımı aldım. 2 tane kruvasan aldım.
They need to choose either Oxford or Cambridge. They can't choose both because if you apply for both, it's just not allowed. Okay, it's against the rules. Now.
Yine bir EF aktivitesiyle birlikte Oxford'a geldik. Oxford'a gelmek 1,5-2 saat sürdü. Tamamen trafiğe bağlı olarak değişebiliyor çünkü giderken çok hızlı gittik, dönerken bayağı uzun sürmüştü. Oxford gerçekten üniversiteleriyle, kütüphaneleriyle tam bir öğrenci şehri. Hep söylüyorlardı ama gözümle görmek ve öğrenmek rehberimizden tamamen bambaşka bir deneyimdi. Özellikle Harry Potter hayranları için gerçekten çok fazla yer var görülmesi gereken. Çünkü çoğu noktada Harry Potter'ın çekildiği alanları da görmüş oluyorsunuz. Birçok müze, birçok kütüphane girişi ücretsiz ama çok da yoğunluk olduğu için özellikle Oxford'un bazı bölgelerine Oxford öğrencisi değilseniz giremiyorsunuz. Ama biz şanslıydık, o gün mezuniyet yapıldığı alana kadar girdik. Yani Oxford öğrencilerinin mezuniyetin yapıldığı ayrı bir alan var. Şu an gördüğünüz alan tam olarak orası. Ve normalde giriş olmuyormuş. Biz şanslıydık. O gün giriş sağlayabildik ve tam o alanda birazcık gezme şansımız oldu.
Tur liderimiz gezerken bize çok güzel bilgiler verdi gezdiğimiz yerler hakkında. Yani sadece gezmekle kalmamış olduk ki bu da gerçekten bir şehri gezmek aslında anlamına geliyor. O yüzden bayağı eğlendim ben. Çok mutluydum Oxford'da gezerken.
Where's this rabbit going? So he made up this story about how this rabbit went under the well, and that kind of led to something. A bit later, he wrote another story, okay? And he'd tell Alice these stories. One day, the Queen of England, Queen Victoria, she asked him to give him...
Serbest zaman verildikten sonra ilk gittiğimiz yer mağazalar oldu. Çünkü bazı mağazalar EF öğrencilerine indirim veriyor. %10 veya %15 gibi. Bu yüzden de oralardan alışveriş yapmanız sizin için daha iyi olabilir eğer EF öğrencisiyseniz. I don't know.
Face mask. Face masks.
Mağazadan alacaklarımızı aldıktan sonra Oxford Üniversitesi'nin Museum of Natural History yani Doğa Tarihi Müzesi'ne gittik. Bu arada müzedeki koleksiyonlar 3 bölüme ayrılmıştı, öyle söylenmişti bize. Mineral ve kaya koleksiyonlarının olduğu bir yer vardı ve yaşam koleksiyonlarının olduğu bir alan vardı üst katta. Bir de en alt katta o dinozorların olduğunu gördüğünüz kısım paleontolojik koleksiyonlar içeriyordu. Serbest zamanımız bittikten sonra tekrardan buluştuk bütün EF öğrencileriyle birlikte ve Christ Church'a gittik. Yine Oxford Üniversitesi'nin bir parçası burası da ve bayağı geniş bir avlusu var. Ve yine Harry Potter filmlerinde çok aşina olduğumuz çekim yerlerinden birkaçını da görmüş olduk buraya geldiğimizde. Oxford gezisinin sabahında bavullarım hazırdı. Okula son kez gittim. Akademik portfolyomu aldım. EF ile alakalı deneyimlerimi paylaştığım bir anket doldurdum ve okula geri verdim. Ve artık Londra'ya gitme zamanı.